Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Diyeceksin hala boğazın iyileşmedi. Ha, vallahi boğazım hala iyileşmemiş. Hepinizi çok seviyorum. Umarım daha güzel olur. Sesim kısıttığı için, böyle kısık olduğu için özür diliyorum sizden. Arkadaşlar şimdi sizin için geneldir. Kim izliyorsan onundur. Ve buradan da alma verme dengesi, yorum yapması, takip etmesini unutmayın. Sizin için şimdi bunu yorumlamaya başlayacağım. Bugün biliyorsun pazar günü, hayırlı pazarlarınız olsun. Arkadaşlar 2024 ve Nisan'ın 28'i arkadaşlar. Şimdi sizin için yorumlamaya başlayacağım Allah'ın izniyle. Fincanınızı size gösteriyorum, gösterdim. Bakın siz de arkadaşlar. İçini umarım görüyorsunuz. Şimdi yorumluyoruz. Allah'ın izniyle görüyorsunuz. <clears throat> Arkadaşlar 1, 2, 3, 4 kapınız sıralanmış gibi biri gelip size bir kelime söyleyecek, bir haber. Böyle yakın zaman ve çok yakın bir haber alıyorsunuz. Ve bir kişi size köklü, sağlam, sizi seviyor. Sizden özür dilemesi gerekiyor. Gelip sizden özür dileyecek. Bu özürünü kabul edersin umarım. Ve biri sanki ayağına kapanıyor gibi ama bu kişi size bir evlilik teklifi yapabilir arkadaşlar. Yani evlilik teklifi yapacak size. Çok da iyi. Bir yerden şansını denemek istiyorsunuz. Şansın iyi gidecek. Yani bazı kişiler diyor ya kumarda ya da aşktan yani kazanır. Şimdi buradan Allah'ın izniyle aşkta kazanıyorsun. Kumarda kaybetme gerek bir şey yani yok. Misalen bu atasözüdür sadece ama önemli, aşkınıza kavuşuyorsun, aşkınıza yani dilediğin gibi her şey olur Allah'ın izniyle. Ve gördüğüm kadar, hissettiğim kadar dört dörtlük. Burada bir balığınız var. Bu balık A harfi bir kişinin bolluk berekete geçecek. İsminden, Yasu isminden bu kişi çok güzel bir bolluk bereket olacak hayatından. Arkadaşlar <clears throat> özür diliyorum gene sizden. Buradan da gördüğüm kadar, hissettiğim kadar biri aslanlar gibi size bakıyor. Sen kızmışsın ama yüzü sana dönük. Seni istiyor, seni görmek istiyor. Seninle her şeye var gibi bir erkektir. Bu erkeğin isminden B harfi olan Yasu isminden ya isminden B harfi olan bir kişidir.
<clears throat> Buradan iki haber size geliyor. Kuşunuz havaya uçmuş, size mutlu bir haber getirecek yakın zamanda. Bu haber hem size çok iyi gelecek. Özür diliyorum, bir damla su içtim arkadaşlar. Bu haber, bu kuş havaya kalkıyor, size getirecek. Bir yolculuk yaparsanız bu yolculuk deniz yoluyla olabilir ve böyle bir yere gideceksiniz. Üç vakitten sanki bir paradır elinize geçiyor ve bu para size iyi gelecek bir paradır. Bir kişi çok sinirli, çok da hasabi, çok da sinirlenmiş gibi görüyorum. Bu sinirlenmiş kişi biraz esmere kaçan ve omuzu geniş bir erkektir. Bu kişi bir artık böyle yeri yumruklama, tekmeleme istiyor. Çok böyle biraz üzülmüş, biraz kızmış, biraz kendi kendine biraz bir sorun yaşamış gibi görünüyor. Bir bayan da onu böyle çileden çıkarmış. Baya bir çileden çıkarmış. 1, 2, 3, 4 yerden de müjdeli haber var. Buradan göz aydınlığınız var ve bir araba gidip bir yere gidiyorsun iki kişilik. Biri yatıyor hasta gibi. İki yerden haber alabilirsiniz. Bir kalabalık var, bu kalabalıktan çıkıyorsunuz ve bir de elinden bir şey var. Bu elinden olan sanki böyle bir müjdeli haber size getirecek. Senle bir kişi birlikte bir yere gidebilirsiniz ve birlikte bir yola gidiyorsunuz. Ama şimdilikten yolunuz ertelemiş gibi görünüyor. Bu ertelemiş yolunuz neyse biraz daha bekleyeceksin. Yani sonra gidersiniz. <clears throat> Buradan da canım için çok böyle sıkılmış gibi böyle doldurmuşsun sıkıntı. İkiniz sırt sırtınıza böyle döndürmüşsünüz. Bir kişi senin önünden durmuş, seninle biraz konuşmak istiyor. Buradan yüz yüze görüşüyorsunuz ve yan yana duracaksınız. Biri koltukta oturmuş, bir yol önündedir, gene gidiyorsun. Hayatından güneş doğacak Allah'ın izniyle, beklendiği zaman gelecek gibi görünüyor. Bir kadın da böyle kollarını açmış sizi bekliyor. Belki özlemiş, belki özlüyor. Ama sizi beklemededir, bekliyor. Bu nedir? Gelecek haber var. Buradan biri sizi yemeğe götürecek, yemeğe davet edecek. Bir telefon haberiniz var. Bu telefon haberi de size iyi gelecek arkadaşlar. Bekliyorsun, bu telefon haberi geliyor.
Biri kendine şey yazdırıyor. Acaba bu yani bir ne diyeyim size, bir iş var da ama spor gibi bir şeydir. Yani bir atamak olacak da belki beden eğitimi olabilir. Ve beden eğitimi bu kişinin isminden A, S, G, K harfi olan bir kişidir. Erkek kadın fark etmez ama bu kişi bir beden eğitimi kazanacak, yani atamaklar olacak. Sizi yemeğe davet eden erkektir. Masayı dolatacak cömert biridir. Seni mutlu edecek, seni mutluluk verecek sana. Üç vakitte. Buradan 4-5 kişidir. Sanki böyle hepsi koşuyor, sana sarılmak istiyor. Bir şey kutlama yapacak. Bir kutlama yapıyorsun. Bu kutlamada sevinç gözyaşlarınız inecek. Ve buradan da oturmuşsun, sevdiğin kişiyi düşünüyorsun. İki kişi aklınızda var. Bir erkektir, biri sarışın, biri de siyahtır ya da kestane kızılda olabilir çünkü o kadar göremiyoruz, bu kadar ancak görebiliyorsunuz, görebiliyoruz. Buradan üç yerden haber bekliyorsun. Bu üç yerden umarım haberler gelecek. Bir erkek oturmuş, sanki onu teselli ediyordu. Belki o erkek üzülmüş, hata yapmış farkında. Farkında olduğu için resmen çocuk gibi ağlıyor ve sen onun böyle elini omuzuna atıyorsun. Diyorsun bir şey olmaz, geçti. Sen teselli etmeye çalışıyordun. Eskiden sen çıldırıyordun. Diyordun ki bu böyledir, şöyledir, gelmedi. Şimdi sen ona acıyordun. Bu acımanız için senin merhametin çok var. Buradan bir de biri size kızıyor, bayandır. Sanki iki bayan birbirine tartışıyor. Bir yola gideceksiniz, üç kişilik bir otobüse biniyorsunuz, gidiyorsunuz, çantanız dolu. Buradan da sanki böyle üst üste koymuşsunuz bir şey, böyle sıralanmış gibi eşyalarınızı toplamışsın. Ya bir yere gireceksin, ya bir geziyorsun, ya da bir yere taşınacaksın. Bir de bir kişi var, rütbe alan kişi. Bu rütbe alan kişi yani uzmanlık kazanacak gibi ya da subaylıktır. Ama böyle ya da polislik de olabilir bir erkek genç ve 18 vade ile bir haber oradan gelecek. Bu kişi de A ile B harfi ve buradan da sanki İ harfi olan bir erkektir. Bu haber ona gelecek, çok mutlu edecek onu.
Senle bir kişi sanki valiz tutmuşsun, o da valiz almış, iki kişidir. Birlikte bir yere gidiyorsun, bir yolculuk var. Bu yolculuktan ikiniz de eşyalarınız fazla oldu. Sanki valize girmiyor, orada ortalıkta kalmış. Her ikiniz de bunun peşindesiniz acaba. Bir kuş var kapınızın ağzından sanki baksana size haber getiriyor. Bu haber bekliyorsun. Yani bir kişiden bekliyorsun. O kişi de 13 vadeyle gelecek. O kişi de B harfi olan bir kişi isminden, Yasu isminden. Arkadaşlar bir kalabalığın içindesin. Bir kalabalık var etrafında. Yüz yüze bir kişiyle görüşüyorsunuz. Bir görüşmeniz var. O görüşmeden sonra her şey istediğin gibi olur. Allah'ın izniyle beklentinden daha fazla gelişmeler hayatınızdan olacak. Bir ikinci şansını kaçırmış. Bu ikinci şans kaçırma ne bileyim zor gelebilir. Bir para elinize geçiyor ve bu para sanki bekliyorsun, beklemiyorsun, 5 vakitten elinize geçecek. Bu elinize geçtiğin gibi bir rahatlama olacak sizde. Bir sanki market sahibidir ya da öyle bir şey yapıyor olabilir. Bir market sahibi biri var. Buradan da çok böyle ilahi adalet var. Bir kişi haksızlık olmuş. Sanki bu haksızlığın bedelini kat kat yani ödeyecek. Bu yani bazı insanlar Rabbim öyle istiyor. Onları öyle cezalandırıyor. Bir kişi de çok zor günler geçirmiş, sanki seyyar satıcılık yapıyor. Çok da genç biridir. Umarım nasibi, çok nasibinden korkuyor. Nasibinden korkmana gerek yok. Çok güzel nasibiniz olacak. Bolluk berekete geçeceksin. Evlilik düşünüyorsun, evleneceksin de. Her şey de istediğin gibi olur. Ve korkum var. Acaba neden böyle, niye böyle oldu gibi bir korku sarmış içine. Buradan da biri sanki bir rahatsızlığı var ambulansta. Sanki doktora kadar gidecek bir kişi var. Bu kişi doktora gidecek ve geri gelecek, hiçbir şey yok Allah'ın izniyle. Bir düğün var. Bu düğün sanki böyle çok şenlik bir düğündür. Bir hal vakti yerinden bir kişi bu düğünde sanki denizli bir yerde. Çünkü sular kenarından görünüyor. Buradan bir bu düğüne herkes böyle kalabalık katılmış görünüyor bu düğünde.
Bir de çok güzel bir sanki bir kişi çok düşünceli diyor olmayacak bir şeydir. Güzel bir atı var. At dilekleriniz gerçekleşmedir. Güzel evliliktir. Güzel hayattır. Bu atın o kadar güzel bir kuyruğu var ki anlatamam. Yani yere sürünüyor gibi öyle güzeldir. Ay bir ay dört vakitte hangi aydır? 24'tür, 4 ayın dörtüdür, dördüncü aydır. Belli değil. Bir müjdeli haber size gelecek canım. Bu müjdeli haber sizi çok mutlu edecek. Ve bekliyorsun, beklemiyorsun, sevineceksin. Çok aile içinden bir büyük kutlama yaparsınız. Bu büyük kutlama sizi rahatlatacak. Yani artık gözün arkada kalmaz. Bir rahatlarsın, su gibi temiz. Allah izin verirsen bir müjdeniz geliyor. Bu müjde sizi çok yani böyle ferahlayacaksın, şükür edeceksin. Dua edersiniz, hamd edersiniz arkadaşlar. Burada sanki böyle bir kalem elindedir, bir imza atıyorsun. Bu senettir, sepettir, ya da evlilik imzasıdır, ya da bir iş yaparsınız gibi olabilir gördüğün kadar bu imzayı atarsın canım. Buradan B harfi, U harfi, Z harfi bir kutu size gönderecek bir erkektir, hediye gönderiyor. Ya su isminden ya isminden belki sesim çok gür gelebilir. Özür diliyorum sizden. Bir size geliyorsa bir kişi güvenmek istiyorsun, fedakarlık bekliyorsun ve hem fedakarlık hem de güvenebilirsiniz. Bir yerden de aynı süt gibi temiz bir kişi, bembeyaz biri size bir teklif edebilir. Bu da bir erkektir. Aynı huyu da temizdir. Yüzü de süt gibi yakışıklı ama çok böyle yüzü kadınlara benzeyen yüzü var. Bu kişinin de çok da yakışıklı biri. Size teklif edebilir. Bu teklifte 5 vakitte bir bayan P harfi isminden olan ya su isminden olan olabilir. Buradan trendir bir istasyondasın ki metrodur, trendir bilmiyorum, fark edemiyorum gibi bir yerdesin. Araba bekliyorsun, gelmedi, ha bekliyorsun. Buradan bu kişinin ismi bekleyen erkektir. Sanki bir kişiyle buluşması bir kızdan bayanla olur. İsmi Ali olabilir diyelim size. Ali olabilir. Güzel bir, sanki böyle müstakil bir eviniz bir katlı çok güzel olacağını görünüyor.
Ve çok sakin bir mahalle, çok sessiz, çok temiz. Bir kişi de şey olacak, güvenlikçi olabilir. Ya da trafik polisi ama güvenciliğe benziyor gibi çünkü bir şey elinde. Bir erkek size bir gül getiriyor, elindedir. Buradan yükünü çok ağır etmişsiniz bir taraftan. Bayağı yükünüz ağırdır canım. Bir de sanki elinizde kartınızdır, boynunuza takıyorsun. Ne görev yapıyorsun da artık onu boynuna takıyorsun canım. Bir de buradan sanki böyle bir ağacınız çiçek açmış, rengarenk çiçektir. Yani hayatınıza girecek kişi çok iyi, çok da sağlam, çok da çiçekler açmış. Yani güzel yavrularınız olabilir. Güzel yavrularınız dünya gelebilir canım. Bir lokantadasın, herkes masanın üstünden oturmuş. Sen tek oturuyorsun, sevdiğin kişiyi bekliyorsun. Ha gelmedi, ha gelmedi, dört vakitten gelecek. Ve çok bekledin. Bir şey herkese söylemek istiyorsun artık, diyorsun ki herkesin içinden gidip söyleyeyim ki içim rahatlasın. Çünkü hele nedense böyle bir içim burkulmuş, üzülmüşsünüz. Herkes üzülebilir canım. Dert etmeyin kendinize. Kocaman bir valiz var. Bu valizden birlikte bir geziye gidebilirsin, bir tatile gidebilirsiniz. Biri sizin ışığınız olur. Çok güzel bir ışık verecek. Bir telefon hediyesi size biri gönderebilir. Ve buradan da sanki bir bilgisayarla oynuyorsun, bir şey öğrenmek için istiyorsun, bir şey öğreneceksin. Ve buradan oturmuşsun, üzgünsün, sevdiğin kişi yanına geliyor. Bu sevdiğin kişi, aklındaki kişi sana çok sadıktır. Hem de çok sadık olacak gibi görünüyor canım. Ve buradan bir şey bekliyorsun. Umarım bu beklendiğin değer. Yani değecek kadar beklemişsin ama değer. Yani bir de buradan gene gözün yolda, ez hazırlığını yapmışsın, misafir gelecek. Gözün yolda, bu nerede kaldı? Gelsin ki ben yemek yapmışım, eşinse kimse. Biri sanki böyle havalanıyor, balon gibi yükselen bir erkek var, yüzü gülecek.
Bu erkeğe sevilecek, sevinecek gibi biri. M harfi ve E harfi olan biridir. Bir erkektir. Buradan da bir park var. Gene parktasın, salıncaktasın. Erkek de salıncakta. İkiniz o gün vakit geçiriyorsunuz. Bir bekliyorsun, gözün yolda yoruldun. Umarım sevdiğin kişi kimse, umarım erken zamanda gelir Allah'ın izniyle. Düşündüğünden daha fazla umarım gelsin canım. Bu neyse şansınız rast gider, umarım istediğin gibi olur. Şimdi tabağınıza bakmaya çalışacağız arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel. Baksana kalp çıktı, kalp çıktı. Yollar çıktı. Baksana ne kadar güzel bir kalp sizi düşünüyor. Temiz bir bayan burada. Gelinlik giymiş bu bayan ve üç yerden haber geliyor size. Ve buradan yollarınız açıktır. Buradan kulağın bir haberde, bir kişinin gözü de senin üstünden acaba ne olacak, ne bitecek çok merak ediyorsun. Ve biri size geliyor, önü kapalıdır şimdi, ileride gelebilir. Ve buradan da sanki biri yalan söylemiş gibi, yalancı gibi bir görünen biri var. Elinden de bir şey var, size bir hediye gelebilir. Biri sana elini uzatacak, yardım edecek. Bir de nankör kediniz var, göz aydınlığınız var, güzel haberler var. Arkadaşlar sizi seviyorum. Ve gerçekten 4 tane müjde alacaksın birbirinden güzel beklenmeden. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hala boğazım iyileşmemiş. Hepinizi seviyorum. Orada numaram var. Bana ulaşabilirsiniz. Kim istiyorsa onlara özel bakımı yapabilirim. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.